İzleyelim bakalım. Cémavaire'in değerli izleyicileri, gene bir pazar günü Rumi Bey ile beraber sizler için Paris'in bilinmeyen köşelerini anlatmak, oraları sizlere ekranlarınıza taşımak için yollardayız. Bugün gene Rumi Bey ile beraber farklı bir yerdeyiz. Evet Rumi Bey, bugün neredeyiz diyecek olursak?
Bugün Paris bölgesi diyebileceğimiz alanda yer alan Drancy'deyiz. Yani bu genişletilmiş Paris'in bir bölümü.
Evet.
Burada Paris'teki soykırım anıtlarından, Yahudi soykırım anıtlarından biri bulunuyor. Arkamızda gördüğünüz üzere. Ve aynı zamanda bir de müze var. Shoah Müzesi diyorlar. Shoah, Yahudilerin bu İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanlar tarafından yapılan soykırımla ilgili kullandıkları ifade Shoah diyorlar onlar.
Evet.
Bununla ilgili de burada bir müze yapılmış.
Biz ona tenkil mi diyoruz? Kendi tabirimizde.
Yani biz şu anki süreci biz tenkil olarak, kendimizle ilgili tenkil olarak tarif ediyoruz ama bütün Batı'da yerleşik Yahudilere yapılan eylemle ilgili olarak soykırım, jenosit, genocide bunlar kullanılıyor ve kabul ediliyor.
Ne? Evet.
Bunun hukuki olarak geçerliliği de var. Bununla ilgili yargılamalar da yapıldı.
Evet.
Yani bizimki diğeri biraz daha farklı. Soykırıma varan uygulamalar diyebiliyoruz. Çok ilginç bir yer. Yani ben birçok kişinin de yolunun Drancy'den geçtiğini biliyorum. Mutlaka burayı görmelerinde, bu müzeyi birazdan ziyaret edeceğimiz müzeyi ziyaret etmelerinde yarar görüyorum. Müze ücretsiz. Herkese açık. Pazar günleri de açık olduğunu biliyoruz.
Açık.
Biz de girip birazdan gezeceğiz.
Evet. Ben de merak ediyorum. Bakalım zulmün rengi var mı yok mu? Yoksa zulüm herkes için aynı mı? Onu birazdan göreceğiz.
Ömer abi, burada Fransa'nın şu anki haritası var. Bölmüşler. Almanya tarafından ilhak edilen yerler, işgal edilen yerler ve işgal edilmeyen yerler diye. Ve hangi bölgede neler olmuş, hangi bölgeden ne kadar kurban var onların haritasını çıkarmışlar. Mesela Vienne diyoruz. Bakıyoruz. Burada ne olup bittiği, 1941 ile 40 o tarihlerde neler olduğundan bahsediyor. Yani bu soykırım bakımından neler yaşandığını anlatıyor. Tarih tarih ve bu soykırıma maruz kalan, işte Drancy'den Auschwitz kamplarına gönderilenlerin isimlerini tespit edebildiklerini böyle fotoğraflarını falan da koymuşlar. Böyle belgeleme yapmışlar.
Yani çok önemli bir çalışma bence. Hiçbir şeyi unutulmaya terk etmiyorlar, hatırlıyorlar. Yani bir hafıza aslında geliştiriyorlar burada. Örnek alınması gereken bir çalışma.
Yani burada da günlük hayata dair resimler var o dönemki. Auschwitz kampına gitmeden önce toplanıyorlar. Biz şurası girişi biraz önce biz buradaydık. Burada insanlar toparlanıyor. Burada kaldıkları koğuşlardaki o döneme, o güne ait insanların herhalde hayallerinde kalan ve çizdikleri. Şurada daha değişik şeyler, bakın çocukların kaldığı yerler var. Yaşlıların, kadınların, erkeklerin. O günkü toplama kampı yani burası. Burada toparlanıyorlar ve başka ülkelere gönderiliyorlar.
Auschwitz'e gönderiyorlar. O dönemden kalma bazı belgelerin örnekleri var. Yani mesela bu gelenlerin tabii üstleri aranıyor. Orada üzerinde ne çıktıysa işte parası, saati, hangi eşyaları varsa onları alıyorlar. Onlarla ilgili alındı belgeleri var. Burada o zamanki kamp programı mesela sabah 7'de kalkış varmış. 7.30'da çağrı diyor. Hani içtima sayım vardır ya Türkiye'de cezaevlerinde ve askerde onun gibi. Öyle bir program koymuşlar. 22'de de yani akşam 10'da da ışıkları tamamen kapatıyorlar. Buradaki temizlikle ilgili, hijyenle ilgili ne zaman ilaçlamaların yapıldığı, ne zaman temizlik, duş yapıldığı, duş yapılabildiği onlarla ilgili bazı belgeler. Yani birçok şey var. Koli gönderilmiş onlar var. Aşağıda burada kalanların yakınlarına gönderdikleri mektuplar var. Bir ölüm belgesi var. Burada bu tarafta ölüm olmuş. Yani bir vefat olayı, onun belgesi var. Yazışmalar, valilik yazışmaları var. Kendi iç yazışmaları var. Yani o zaman da neler olduysa ilginç olabilecek onları burada toparlamışlar. Yani bir cezaevi yaşamı gibi aslında bir nevi. Orada da günlük ekranda da günlerini nasıl geçiriyorlardı, neler yapıyorlardı onlardan bahsediyor. Bu o zamanki halinin maketini yapmışlar. Mesela bu gözetleme kuleleri, nöbetçi kulelerini falan koymuşlar. Burada nöbetçi kuleleri var, dikenli teller var, kontrollü bir yer. Işıklandırmalar var, projektörler, böyle tamamen kontrol sağlamak için bloklara ayırmışlar. İçeriği bir avlu yapmışlar, cezaevi avlusu gibi. Orada volta atmaları, dolaşmaları sağlanıyor. Onun dışında da resmi binalar var ve burada tutulanların soykırıma, ölüm kamplarına gönderilecek kişilerin kaldığı binalar var. Orada fotoğraflarda zaten ne şartlar altında kaldıkları görünüyor. O zamanın bir canlandırması yapılmış. Fotoğraf da vardı. Orada da görebiliriz o zamanki halini. Burada Drancy'den yola çıkan vagonlar trenle Almanya üzerinden geçerek en son Auschwitz kampına geliyor. Drancy'deki bu toplama merkeziyle ilgili hazırlanmış ilk kitap örneklerinden bir bölüm var.
O eski zamandaki Drancy'deki o toplama merkezinden orijinal parçalar var. Mesela saat 10'dan sonra tuvalete gitmek yasak diye bir ibare varmış. Onu buraya kazımışlar, saklamışlar. Burada kalanların yazdıkları, attıkları imzalar. Onları burada koruyorlar. Evet. Bölümde Nazilerin aldığı bürokratik resmi devlet kararları, bu soykırımla ilgili onları sergiliyorlar. Resmi yazışmalar, kimler hangi emirleri vermiş, bunları burada sergiliyorlar. Ne kadar insanın buradan yollandığıyla ilgili grafikler var. Hangi aylarda ne kadar gitmiş. Toplamda 60 bin üzerinde Yahudi Auschwitz kampına buradan gönderilmiş.
Bunlar artık Yahudileri gezmeye gelmiş. Şurada soykırım anıtının olduğu yer. Az önce gördüğümüz o binalar da hala duruyor arkada U şeklinde. Şimdi tabii tamamını buradan göremiyoruz ama o binaları korumuşlar. Şurada da o vagonlardan bir örnek konmuş. İnsanların doldurulup soykırıma gönderildiği vagonlardan bir örnek. Evet. Evet abi, bu da anıt. 1976 yılında burası açılmış. O yaşanan zulümleri simgeleyen bir anıt yapmışlar buraya gördüğünüz üzere. Burada da o dönemde 100 bine yakın Yahudinin bu ölüm kamplarına, Auschwitz'e gönderildiği ile ilgili ibareler var. 100 bine yakın insan gönderiliyor. 60 bin üzeri buradan Drancy'den gönderiliyor Fransa içinden. Ve sadece 1518'i hayatta kalmış. Ondan bahsediyor orada ve orada bir Nazi barbarlığının kurbanları diye de bir ibare koymuşlar. Onu orada zikrediyorlar. Şu an herkesin lanet ettiği bir yönetim şekli yani o zamanki Naziler.
Evet.
Bunları da buraya kazımışlar. Buralar Drancy'de işte o zaman toplama merkezi olarak kullanılan binalar orijinal. Yani 1920'lerde yapılıyor ve hala korunuyor. Toplu konut olarak yapılmış ama sonra bu soykırım başlayınca buraya doldurmaya ve buradan Auschwitz'e göndermeye başlamışlar. Fransa'da bu binaları korumayı tercih etmiş yine. Belki tarihe geçirmek için, tarihe kaydetmek için.
Şimdi burada insanlar kalıyor Rumi Bey.
Yaşıyorlar tabii.
Yaşıyorlar.
Halihazırda yaşayanlar var.
Bence o dönemin o ağırlığını hissederler. Düşünsene, buradan binlerce insan bu binalarda kalıp ölüme gitmişler burada.
Mutlaka, kesinlikle çok ciddi yaşanmışlıklar, acılar var burada.
Evet.
Müzede gördük ne şartlar altında yaşadıklarını.
Evet.
Aynı binalar devam ediyor. Çok ilginç hakikaten. Evet. 1940-44 arasındaki Fransız hükümetinin, tabii Alman etkisindeki, kontrolündeki Fransız hükümetinin yaptığı ırkçı ve antisemitik zulümlerle ilgili yine ibare koymuşlar. İnsanlığa karşı suç teşkil ettiğini ifade ediyor ve asla bunu unutmayacağız diyorlar.
Rumi Bey, burada bir şey dikkatimi çekti. 40 insan diyor, 8 at diyor. Yani 20 metrekarelik, içi 20 metrekare.
Sanki evet.
Yani 40 insanı sığdırıyorlar. Düşünün, şu vagona 40 insan sığıyor. Kadın, erkek, çocuğu, herkesiyle 8 at sığdırabilen bir vagon. Yani tamam, yani o dönemin soğuğunu falan, yani iklim şartlarını da düşünecek olursanız, hani buradan Almanya'ya gidiyor bu trenler.
Birçok Polonya, evet.
Yani nasıl şartlarda insanların yolculuğu bile hani dramatik. Orada başlarına gelenlerin dışında.
Evet değerli izleyicilerimiz, ben kendi ifademle Tenkil Müzesi diyorum. Rumi Bey'in ifadesiyle soykırım müzesi gezdik.
Soykırım, Shoah.
Gerçekten şunu gördüm ben. Hani zulmün ne dini var, ne dili var, ne ırkı var. Zulüm herkes için zulüm. Yapan her zaman zalim. Onu gördük. Dün onlaraydı, bugün bizlere uygulanıyor. Yapan neticede zalim, yapılan zulüm. Sadece bunu gördük. Arkamızda da bir tren vagonu var.
Evet.
Ama yani esas da hayvan taşımak için. Yani ben biraz öyle.
Yani evet, yük, hayvan, eşya anca onların taşınabileceği vagonlar.
Evet, buralara insanlar at doldurularak böyle.
Yani tabii bu Drancy'nin özelliği o zaten. Önce toplayıp buraya getiriyorlar. Burada bekletiyorlar. Burası bir toplama merkezi gibi.
Evet.
Ondan sonra Auschwitz'e, Birkenau'ya gönderiyorlar. Bu etrafta gördüğümüz binalarda aynen bu binalar zaten korunmuş. Bu binalarda kalıyorlarmış.
Evet.
Az önce müzede gördük içinde nasıl bir hayat geçirdiklerini. Ve günümüzde dediğiniz gibi tenkil sürecine çok benzer ben sahneler de hatırladım.
Evet.
O koğuşlardaki hayatları, hayata tutunmak için yaptıkları o resimler. Hani şimdilerde duyuyoruz. Zeytin çekirdeklerinden tesbihler yapılıyor, mektuplar yazılıyor çocuklarını mutlu etmek için farklı oradaki malzemelerle hediyeler yapıyorlar.
Yazdıkları o mektuplar falan. Evet.
Ona benzer aktiviteler yapmışlar, hayata tutunmaya çalışmışlar.
Evet.
Ve maalesef o anıtta da gördüğümüz üzere çok azı geri dönebilmiş. Yani bir umutlarla buradan gitmişler.
Evet. Ve bu insanlar toparlanıp götürüp orada fırınlarda bile yakılanlar var yani.
Ne olduğunu bilmeden. Evet, her türlü deneylerde kullanılıyor, fırınlarda yakılıyor, açlıktan, hastalıktan ölenler var.
Evet.
Binlerce, on binlerce insan, kadın, çocuk, yaşlı hiçbir ayrım yapmadan buradaki bir anıtta da diyordu içinde çingeneler ve diğer farklı milletten veya bazı farklı tercihleri olan insanları da alıp götürmüşler.
Evet.
Dünyayı şoka sokan yani ve geçmişte bu kadar organize, kitlesel örneği olmayan emsalsiz bir acı yaşanmış aslında o zaman. Biz de bunu burada görmüş olduk.
Ama her asırda, yani şu modern asırda bile bakın zulüm hala devam ediyor maalesef.
Evet. Yani evet, insan olduğu sürece böyle zararlar, zulümler olacak gibi ama benim burada gördüğüm, bilmiyorum siz ne düşünürsünüz, çok güzel Yahudiler kayda geçiriyor bu yaptıklarını.
Evet, unutulmaması adına.
Ya kendilerine karşı yapılanları.
Yani bizim o tenkil müzelerinde şimdi şeyini anlıyoruz yani rolünü.
Evet.
Yıllar sonra bir gün döneme şahitlik edecekler yani.
Evet. Hani şu var geçti gitti ne olacak dememek lazım. Çünkü tekrarının yaşanmaması için bu çok önemli.
Evet.
İnsanların bunu görmesi lazım.
Ve unutulmaması.
Filmlerinin çekilmesi lazım. Edebiyatının olması lazım. Müzelerinin olması lazım ki insanlar burada olduğu gibi lanetle ansınlar bunu yapanları ve bir daha cesaret edemesin kimse böyle şeyleri yapmak için yani bence.
Evet. Evet değerli izleyicilerimiz, bugünlük de bu kadar diyoruz. Burayı, bu müzeyi sizlere aktarmaya çalıştık. Sağ olsun Rumi Bey'in eşliğinde bize tecrübeleriyle <laughs> gene yoldaş oldu.
Estağfurullah.
Stüdyoda görüşmek üzere. Hayırla kalın.
İyi günler.